Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz Ayşe?
Sen söyle, ben bilmiyorum.
Şimdi biz böyle bir kağıda insanlar çizeceğiz. İnsanlar çizeceğiz. Sonra insanı çizdiğimizde de o insanı makasla keseceğiz. Kestiğimizde de işte o kağıtlarla oyun oynayacağız. Kardeşim bir kere video çekmiş. İşte böyle kağıtlarla böyle oynuyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi biz çizdik. Şimdi arkadaşlar burada kalemlerimiz var. Şimdi buradan gözümüz kapalı renk seçeceğiz. Ayşe gözü kapat. Yukarıya bakacağız çünkü yoksa gözümüzü kapattığımızda hile oluyor. Küçücük açıyoruz. Tamam.
Ya tükenmez çıktı.
Tükenmez yasak. O yüzden bunu böyle koy. Hadi seç.
Mavi. Koyu mavi.
Başka? Üç renk.
Üçlü. Ay.
Üç renk. <laughs> Bu olmasın. Şimdi bak.
Bana kız renkleri çıktı arkadaşlar.
Bir, 2, 3. Bak arkadaşlar, bana da bunlar çıktı. Hadi şimdi boyayalım. Ben bunu boyayacağım.
Ben de şunu boyayacağım.
Yine gösteriyoruz. Hadi boyayalım.
Selma, Zeynep'in kontörü de yok, interneti de yok. Diyor ki ne oldu iş? Sen ayarladın mı? Ona göre Bir çaresine baksın.
Evet, çok güzel oluyor.
Ben daha elbiseyi bile boyamaya başladım.
Bunu soruyor da. Sen araştırıp ona direkt bilgi verir misin?
Yarısını bile boyamadım. Öyle güzel oluyor değil mi?
Ben geliyorum. Arkadaşlar bir şey almıştım buradan. Devam edelim. Burada videoyu hızlandıracağız. Bakın. Ayşe sen de göster.
Benimki daha böyle gidiyor.
Ayşe ama bak beyazlık bırakma.
Tamam. Şu beyazlıkları da kapatalım. Kapattık.
Kapı gibi.
Ayşe bir yöne doğru yap. Bak böyle. Sadece aşağı doğru.
Ben yavaş yavaş yapıyorum.
Bak böyle.
Aşağı doğru.
Sadece aşağı. Böyle yana falan gitmek yok. Sadece aşağı. Kollarda sadece yap.
Ay beyazlık kalmış.
Burada videoyu hızlandıracağımız için yani siz de izleyebilirsiniz. Güzelce. Brokoli elbisesi. Arkadaşlar. Şimdi Ayşe kameraya bakacağız. Buradaki. Yeni bakacağım derken göstersen. Arkadaşlar daha böyle oldu.
Benimki daha böyle gidiyor.
Yine arkadaşlara bakarken kameraya bakarak bak.
Açıl şu sulam açıl.
Arkadaşlar harika.
<laughs>
Lütfen bir rengini alabilir miyim?
Hangi renk?
Yok, almak yasak. Ne? Bende bu renk vardı.
Yok bende bu renk yoktu. Değil mi arkadaşlar? Bende kırmızı vardı bu yerine. Bakın. Bu kırmızı değil. Bu pembe.
Neyse hadi devam et ya.
Neyse. Neyse bende mavi kalsın.
Evet. Evet harika gidiyoruz. Ayşe de vallahi resmine odaklansın. Sırada şunu alacağım.
Arkadaşlar benimki böyle gidiyor.
Alo. Ha Selma.
Şöyle şöyle.
Hı hı.
Ve benimki bitiyor.
Hı.
Bende sadece saç.
Ben seninle
Ne?
kaçta buluşalım?
Bende sadece saç kaldı ama renk değiştirmek var. Bir kere, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere.
Hayır.
Tamam.
Hayır.
Ben şimdi şeye gideceğim.
Hayır.
Arnavutköy biliyorsun değil mi?
Bak sakın benimle çalma.
Saat 6'da Arnavutköy'de, saat 6'da Arnavutköy'de muayenede araba götüreceğim.
Tamam.
Orada olmam gerekiyor.
Arkadaşlar sakın.
Sanırım trafik olmazsa ben zaten yetişirim yani.
Ne yapıyorsun?
Anladın? Ha. Yetişirim yani, seninle gelirim, tamam.
Ya ben bir şey yapmıyorsan sakın yapma.
Tamam. Ay canım benim. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
What?
Ben de bu renk var.